Merhabalar. Oval Ford'dan Mehmet Ali. F-Max araçlarda rejen işlemi nasıl başlatılıyor? Sağ alt köşeden ikinci buton. Püskürtme işareti olan üstteki başlatır, 6 saniye basılı kaldığımızda alttaki rejen yapılırken tehlikeli bir durumda durdurmaya yarar. Tekrardan 6 saniye basılı kalıyoruz ve araç otomatikman kendini rejandan çıkartıyor. Aracımız yeterli sıcaklığa ulaşmış olacak. Birinci çizgiye yaklaşmış olacak. Aracımız soğuk ise aracı belli bir devirde tutarak ısıtıyoruz. Kurum miktarı ikinci çizgiye veya üçüncü çizgiye geldiğinde aracı otomatikmen değil de manuel olarak biz başlatabiliyoruz. Rejen düğmesine sağ alttan ikinci 6 saniye basılı kalıyoruz ve aracın rejen almasını bekliyoruz. Evet, şu anda araç rejana girdi. Elimizi düğmeden çekiyoruz ve 24 dakika boyunca hiçbir pedale, hiçbir düğmeye, araç reaksiyonuna yürümeye mutabiken edilen bütün reaksiyonları ellemeden aracın rejanını bitirmesini bekliyoruz. Araç rejanın bitiminde 2 dakika boyunca aracın egzoz soğutmasını bekliyoruz ve ondan sonra kontak kapatabiliriz. Hayırlı akşamlar.